Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ve arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi üzerimde bu oyunu bir kere kazandım ve sizlerle beraber tekrar kazanmaya yol açacağım. Evet ve gidiyoruz. Merhaba. Evimize hoş geldiniz. Alalım. Yani başlangıca göre oyunu yeni katılmış olmuyorum. Ama sizler için tekrar kazanacağım. Evi gezin diyor. Gezelim. Burası pembe oda, bana yakışmaz. Yeşil oda. Ve mavi oda. Ben mavi odada kalacağım. En güvenli yer burasıymış. Evet. Şimdi eve gezdikten sonra ben sizi tekrar yanıma getireceğim. Arkadaşlar, bilirsiniz çok ünlü bir oyun. Saklanma yerimiz burası. Veya buraya da saklanabiliyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Burada böyle şeylerin şifreleri var arkalarında. Şifreyi çözemezsen canını alıyorlar. Yani şifreyi çözmeye hiç gerek yok. Bir dışarı gezelim. Dışarısı böyle. Dışarı çıkmayanlar için gösteriyorum. Bu oyuna girenler için.
Sence gelecekte
Arkadaşlar, burada bizim ışınlanma yerimiz olacak. Haydutlardan kaçmamız için. Şöyle, ama şu an açık değil yani. O yüzden içeri gidiyoruz. Evet arkadaşlar, içeri geçtik. Evet ve şu anlık pizza vakti. Pizzacı gelecek. Ben her zamanki gibi buraya oturuyorum. Evet ve yağmur yağıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Pizza. Ve arkadaşlar, kapıyı açmışlar. Şimdi pizzaları alacağım. Evet, iki tane var.
Ben odamı seçtiğime göre gidiyorum.
Yani çok mutluydu.
Ay sopamı da hazırlayayım, bizim odaya gelmesinler.
O zaman benim sevgili karı çok lezzetli.
Hı. Bakın.
Gibi.
Arkadaşlar ışıklar.
Arada bizi orta da olur.
Arkadaşlar elektrikler kesildi. Ay. Odada da kimse yok. Çok korkuyorum. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi.
This is not a drill. I repeat, this is not a drill.
Tamam.
The purge has begun. Aliens are on the loose and should be avoided. Do not engage them, or you may be injured or killed. Aliens are being invaded and destroyed.
Size göstermek istedim arkadaşlar.
I repeat that this is not a drill. Stay inside, protect your families.
Evet.
Keep doors locked and windows closed. Use boards to secure your windows and doors. Their leader is
Ve buradaki kötü oyuncumuz Scarlet. Evet. Ve herkes şimdi yatağa gidelim hadi. Evet. 20 can kazandım.
Vallahi
Evet.
Vallahi.
Sabah olursa sizi çağırırım ama sopam yanımda olsun. Veya kötüler gelirse. Arkadaşlar ve evet geldiler.
Oo, vallahi bak,
Vur, vur, para bana gelsin.
Evet.
Ha! Bu maceraya katıldığım için artık 20 TL'm var. Bakın diğer odaya da gelmiş. Gördüğünüz gibi. Aa! Arkadaşımız yok burada.
Evet.
Evet, burada da bizim görmüş olduğunuz gibi kamera bakma yerimiz var. Ah, beni almıyor yerden. Neyse.
Gördün.